Trabzon Galatasaray maçını gördün mü?
Galatasaray yeniyordu en son.
Kaç kaç?
1-0.
Galatasaray 1-0 yeniyordu. Trabzon 84. ve 90. dakikalarda attı.
Abi şimdi bu şey mi demek istiyorsun? Ne demek istiyorsun bu konuya?
5 dakikada siktiler onlar. İşte bu kadar basit.
Bir problem mi var demek istiyorsun maçta? Yani maç satılmış mı diyorsun? Bunu mu demek istedin?
Maçı satmışlar.
Havalı köpekler.
<laughs> Bakasetas iyi zaten de Visca da çok iyi.
Havalı köpekler. Ya Bakasetas'ın o ayağı var ya, o ayağı götüme girse o kadar acıtmaz ya.
Bu ara geçen gün Beyaz TV'nin Instagram canlı yayınını izliyordum.
<laughs> Ya adam normal canlı yayını izliyor, bir de Instagram'dakini de izliyor amına koyayım.
Rasim
Impala yok lan, Impala da çok küçük gelir bize.
Impala Chevrolet.
Elazığ'da rahatlarlar. Ya da şu...
Buralar çok uzak ya. Yakın bir yere atlayalım.
Ya hayır baba, yakın bir yere atlayınca kaybediyoruz.
Ya Power atla baba. Power atla. Power.
Hayır hayır bak, Cruise ve Cruise the Weller.
Daha adını okuyamıyorsun.
Power bizi doyurmaz, orası bizi doyurmaz.
Ben Tado'yu takip ediyorum.
<laughs> Ya atla taya adam. <laughs> Boş yapma.
Bu kim kimi takip ediyor ya?
Herkes yine birbirini takip ediyor.
Kimin eli kimin cebinde. Oraya kadar yeter mi?
Yetmez. Siksen yetmez de atla, en kötü orada küçük bir köye gireceğiz. Ya raydik. Ben direkt niye aşağı çakılıyorum?
Ben
Ben de öyle oldum.
Öyle değil mi?
<laughs>
<laughs> Ben niye direkt aşağı çakılıyorum? <laughs> Bir şey yap. Tayado atlayacak <laughs> yeri sikeyim. Böyle bir atlama yok.
Ya dur bir dur dur. Etrafımızda kimse var mı?
Geçemem.
Bakın oğlum, ben niye sizden aşağıdayım amına koyayım?
<laughs> Vasatın üstü.
Ya nasıl?
Tak. Şöyle bir yaptım. Tak. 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 Tam istediğim.
Babun da bir değişik geliyor.
Siktir, düşüyorduk. Tamam.
Vabun ne amına koyayım harbiden ya.
Vabun tanrı ismi öyle deme.
Tövbe
Hayır, Kızılderililerin
Hangi tanrı?
estağfurullah.
tanrısının
Tövbe
Hangi tanrı?
ismi.
Hangi tanrı?
estağfurullah.
Kızılderili.
Allah'tan başka tanrı tanımam güzel kardeşim. Ben çok saçma bir şekilde güzel silahlar ve
Kendin ne ara 3 level yelek buldun?
Ben aynı odada iki tane 3 level yelek buldum.
şey buldum yani.
İşte
Coğrafya kaderdir he.
<laughs> Atladığın yer kaderdir.
cam kırmaya yarıyor ama.
Özgür abi bana 2 GB DDR MZ RAM alır mısın? Alırsan senin olurum.
Hayır.
Aynen lan.
Var var vallahi var.
Bu nasıl bir teklif amına koyayım?
Aa, burada da 2 seviye var.
Özgür ben bir tane söz gördüm. Doğru mudur bilmiyorum.
Nedir o?
Bir tane padişah diyormuş.
Söyle bakalım.
Kiliseye girerken Sübhaneke okuyun. Onu bilmiyorum da bir dua okuyun diyordu. Çünkü orada ajanlar var diyordu.
Ha şey.
Ne?
Kilise ay.
Zamanında kiliseye gönderilmiş ajanlar papaz olarak öldüğünde kiliseye falan şey yapıyordu.
Ha.
Onların ruhuna bir şeyler okuyun diyorlar.
Ha.
Aynen.
Evet, öyle bir şey ben de gördüm. Yani o Avrupa için geçerli bence. Türkiye'de olduğunu zannetmiyorum.
Bence boş konuşmuş.
Ya ne boşu oğlum adam şey
<laughs>
Payitaht Abdülhamit.
<laughs> Ne?
Payitaht Abdülhamit. <laughs> Ya amına koyayım ya.
oğlum nasıl?
Sübhaneke Allah'ım.
Sübhaneke dışında başka bir dua biliyor musun? Delikanlı gibi. Delikanlı gibi bak, hiç uydurmadan.
Biliyor musun?
Biliyorum.
Ama şakasız ben var ya ilk önce İhlas şu suresini öyle ezberledim. O daha kolay.
Ben de galiba ilk. Ben ilk Elham'ı öğrendim oğlum çocukken.
Elham ne ya?
Elhamdülillah.
Evet, Elhamdülillah Alemin var ya, onu öğrendim.
Ona Fatiha denmiyor muydu?
İşte Fatiha. Tamam, ben Elham diye öğrendim.
Elham kunut duası ne?
Fil surelerinde biliyorum. Böyle.
Ya.
Oku.
<laughs> Oku.
Oğlum şimdi abdestim <laughs> yok ne yani?
Yaratan duasını
<laughs> Şimdi nasıl okuyalım?
Tövbe tövbe. Cenabet arkadaşım.
Cenabetlik değil, namaz abdestimiz de yok oğlum üzerimizde.
Aa,
Üzerimde abdest kalmamış.
o abdestten neler neler geçmiş.
<laughs> Yani öğlen bir video izledik Vabun'la beraber.
Ne videosu?
O video bizim abdesti sıkıntıya sokmuş <laughs> olabilir.
Hangisi?
Hangisi olduğunu söylemeyeyim istersen. Şimdi isim vermeyelim burada kim olduğunu.
Uzun olan mı?
Bir hanımefendinin videosu vardı ya.
Uzun ve kalın. Sen de söyle.
Yok hayır, biz onunla birkaç fazla video izledik. Bu videolardan hani bir hanımefendi vardı gemide.
Gemi memi hayır oğlum, nasıl bir fantazi lan bu?
Oha. Harbi o ne biçim bütçe lan.
<laughs> Onun için bir şey. <laughs> Porno sektörü gelişiyor hep. <laughs> Adam direkt bütçeye takıldı amına koyayım. Hadi kaçalım kaçalım oğlum, alan geliyor lan. Abi Tomb Raider biliyorum.
Ya da sarı işaret.
Tomb Raider biliyorum ama hiç oynamadım kardeşim. Allah nasip ederse oynayacağım. Eder mi?
Yani hiçbir zaman.
M410'u M416'ya ihtiyacı olan var mı?
M416'nın skill'lerine ihtiyacım var, kendisine değil.
Bana bak, bana neydi onun ismi? Şey atana
Bana itaat edeceksiniz.
<laughs>
öyle bir silah.
Tamam. Lan niye patlattın kaşar? Ben alana geldim zaten.
Benim bulabildiğim
Olan size olur amına koyayım. Lan vurma, sikeceğim he.
Beril var burada. Hayır. Aa, birisi yukarıdan sıktı. Benim dikkatli olmam lazım.
Amını Abi sıkma sıkma.
Lan armora zarar veriyor. Yapmayın şöyle şeyler ya.
Lan yapma, öleceğim öleceğim.
Yapma. Sokuk. Atma. Sikik.
Tolga at silahını ödülünü aldın da at silahını ödülünü kullanmıyoruz kardeşim. Şu an.
Yo.
Kullanıyoruz.
Kullanıyoruz.
Atacaksın.
Evet atacaksın yoksa öldürüyoruz.
Şu an kullanmıyoruz. Al amına.
Kullandığım bir kullan.
Biz kullanıyoruz dediysek kullanacaksın.
Al attım.
Geri alacak şimdi.
Geri aldım.
Al işte.
Al.
Oo ayıp.
Böyle gene çirkef pis Öldür.
Şimdi bunun cezası idam değil mi?
Attım geri aldım. Ne alakası var amına koyayım.
Öldür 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 öldür. Çekil.
Lan araba hem şurada ATV var.
Sıkmadım sıkmadım sana değil. Bomba atmış, bomba atmış. Kaçın.
Yaktım burayı. Ananı sikim C4.
Ananın amı.
Oha ben duydum amına koyayım burada.
Ananın amı.
<laughs> Kendi C4'ünü öldü ya. <laughs> Şimdi silahını ya attın ya attın.
Şimdi ben seni tavayla ne yapayım?
Atmadın kaldıramadın.
At onu.
Nasıl taşınıyor bana bir öğretsen.
Bir tane tavayla vurayım mı?
Dur tamam, vurma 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 vurma.
Nasıl taşınıyor? Nasıl taşınıyor?
Al. Al silah attım, kaldır hadi, silah attım kaldır.
Tamam abi at M416 full vereceğim sana. Ama SLR falan at bana.
Attım oğlum hadi. Abi kaldırsan öleceğim öleceğim.
Bir şey diyeceğim, hangi tuşla taşınıyor? Hangi tuşla taşınıyor?
Nasıl kaldırıyorsunuz ya?
Abi öleceğim öleceğim öleceğim. Kaldırma öleceğim. Bir şey yapma.
Kalkmıyor.
<laughs>
<laughs> Abi kalkmıyor diyor. Öleceğim öleceğim yapma dur.
Ay nasıl taşınıyor ya?
E'ye arda arda bas. F, F'ye. 3 kere basınca taşıyor.
Abi
Kalktı kalktı.
Niye kaldırdın adamı ya?
öleceğim şimdi öleceğim.
Kalksın ya. Ağlıyor.
Al.
Bana ne oğlum, ucluk yok. Alev gizlici var.
Tam ver ver.
Şeye.
Al işte ya, kurdu Özgür abi.
Tamam abi şimdi gideceğiz amına koyayım.
Lan kurdum zaten, kurulması gerekiyor.
Daha 2 dakika var. Niye kuruyorsun şimdi?
Ne bileyim erken kurunca sıkıntı oluyor mu ki?
Dur şimdi M416'ya bana ne gerek bu gerek.
Ananı sikeyim, bu böyle patlayıp öldürüyor mu?
Ya baba yapmayın ama şöyle şeyler ya. Bak yeter amına koyayım ya.
Ben kimseye ama kendime zarar verdim amına koyayım.
<laughs> Sana.
Satıyorsunuz ama ya.
Lan bir şey yapmadım, kendime zarar verdim istemeden.
Bu uçak geliyor, uçak geliyor.
Uçak geldi, uçak geldi. <laughs>
Uçak geliyor.
Ya
Adam gelmedi binme binme, adam gelmedi.
<laughs>
Adam gelmedi binme, ben de gelmedim. Ben de gelmedim.
Direkt E'ye bas, atla.
Hayır hayır atlama, niye atladın? Ben gidiyorum
Ben atladım amına.
inmeyin inmeyin.
arkadaşlar, aklınızı helal edin.
Biz gelirdik ya arabayla.
Araba bulamayacağız ki oğlum, nereden bulacağız?
Helal, 2 kişilik ATV vardı amına koyayım.
Tamam sen devam et o zaman, uçarak gidebildiğin yere kadar git.
Tamam. Ben nereye atlayayım arkadaş? Alana girseydik.
Ya süreceğin arabanın amına koyayım ben ya.
Yapacağın duvarı sikeyim. Skası.
Kim sana sıkıyor lan?
Çekiyor ne? Bot diyor ya.
Özgür Usta yapacağın duvarın amına koyayım.
<laughs>
Burada çok büyük kavga çıktı.
<laughs>
Acil gelin.
Ha. Geliyorum, bekleyin de şu iş.
Özgür Usta'da M24 mü var, bana mı öyle geldi?
M24 var.
Sen tank ver ben ateş.
110 metreden.
Dereceli maç girip kendisine derece açabilir.
Önünde önünde Özgür abi, 2 kişi.
Evet fark ettim.
2 kişi. Geldim ben ha.
Çok iyi olur.
Ben şahsen 80 dereceyim ama bir rankım yok çünkü dereceli maçlara girmedim henüz.
Özgür Usta.
Arkadaşlarla beraber derecesiz maçlarda takılıyorum.
Evet. Ama şu an benim işim zor.
Bu öğretici bilgiler için Instagram'dan
Özgür.
50 lira para istiyor. <laughs>
takip etmeyin. Bu aralar sevgilim var. Başımız belaya girmesin amına koyayım. <laughs> Durduk yere başımız belaya girmesin.
Özgür Usta yiyorlar Özgür Usta. Nerede adamlar?
Karşıda bir yerde sıktı, duydum. Kaçmaz benden.
Botmuş amına koyayım.
Ya ben öldürünce de botmuş amına koyayım oluyor ya, ben ne buna tutuluyorum buyur.
Gidiyor abi. Hadi alana yürü, alana yürü yürü. 20 saniye.
Baksana hiçbir şey yok.
24 saniyeydi bir an.
Oradan aşağı inin, ben sizi almaya geliyorum.
Abi benim içeceklerimi niye
Baba ne gerek?
Özgür Usta.
alıyorsun? Bana onu söyle. Ben adamı vurmuşum bak. Benim her şeyim azalmış amına koyayım.
Ben de 8x.
C4 bu arada bayağı işe yarıyor. Kendi üzerimde dedim birkaç kere.
O sarı işaretinde adam indirdim.
Oraya pushlasak mı, ne diyorsun?
<laughs> Bence pushlayalım abi. Allah ne verdiyse. Yürüyün.
Pushla pushla pushla. Go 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 go. Rush B, rush B, rush B, rush B.
Aç, verme ittiri arkadan.
Gel.
Verme ittiri arkadan. Verme ittiri.
Özgür Usta yapacağım mı?
Şu tarafta adam.
Nereden sıkıyor?
Adam şu tarafta.
Soldan oynuyorum, soldan oynuyorum, soldan oynuyorum.
Sniper sniper susturucu var.
Ananı sikeyim senin ya.
Lan gitmeyin lan. Soldan oynadım ben.
Orospu çocuğu.
Özgür abi tamam.
Baba alan gelecek. Kaldırın Özgür abi, koşun.
Kaldırma kaldırma.
Smoke var mı?
Kaldırın diyor. Özgür abi kalktı geliyor, Özgür abi kalktı şu.
Kaldıramazsın, öldüm amına koyayım.
Ha siktir, bu kötü oldu.
Abi ben sana dedim ateş etmeyecektik biz. <laughs> Benim lootumu alabilirseniz işinize çok yarar benim lootum.
Tamam ben smoke attım buraya.
Loot'un da hiçbir şey yok.
Tamam bekle bekle biraz, bekle bekle. Biraz aşağıda bekle. Tamam sol alttan bir daha, bir de sol alttan bir daha koş. Sol alttan bir daha koş.
Demedim.
Aha işaretledim, yürüyor. Dur sıkma ona. Hala bir tane de var. Solunda full var. Full solunda var bir de.
Alan geliyor.
Geldi. Hay
Sıkıyorlar.
Amına koyayım ya karşıda.
Önümüzde de biri var.
Smoke smoke.
Çok sıkıntılı noktasısınız ya. Aşırı problemli yani.
Adam nerede?
Vabun sen koş, sen temizsin ya şu an. Bunlar da zaten tamam tamam.
Evet de. Önümde biri var, ben onu öldüreceğim.
Önünde nerede işte?
O aynı yerden şu an koştuğunuz yerden devam ederseniz çok işinize yarar.
Ben
Mermim bitti.
Helal.
İndirdim onu.
Helal helal.
İçeride içeride bomba falan sallayın buraya.
Arkadaşının canı az.
Bomba yok mu bomba?
Bomba yok. Her şeyi attım ben.
Vabun canın az, dikkat et. Düşme
Yukarıda
Baba bunların
orada.
ateş alıyor.
hepsi bir takım olamaz amına koyayım. Sadece niye biz çatışıyoruz map'te?
Hay sikeceğim.
İşaretledim işaretledim. Sarıda arkadaşını kaldırıyor.
Ha
Ben
Nerede orada?
siktir ya.
sıkıldım ya.
Sağda hemen.
Hemen önümde.
Gelecek üzerine.
Gel gel gel.
Beni kaldırabilirsin.
Birini kaldır, birini kaldır. Beni kaldır, öldü o, beni kaldır.
Ha siktir, ha siktir. Koş hızlı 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 hızlı. Efe kımıldama abi.
Ana.
Hay sikeyim şansını ya.
Ananı sikeyim.
Alırsın alırsın.
Adam yukarıda büyük ihtimalle.
Takım adam var galiba.
2'ye 1'sin. Büyük ihtimal. İyi oynarsan alırsın bence.
Tepede.
Hadi bu sefer senin, hadi.
Aha o önünde.
Harika. En azından bir hit yedi.
Siktir çok kötü.
Vasatın üstü. Yerin hiç fena değil de. Ha siktir, çıktı orada, gördün onu.
Cam bas, cam bas.
Diğeri takım değil miymiş oğlum bununla?
Tamam.
Evet.
Sen cam bas. Önünde lan, önünde cam bas.
Ha siktir. Ha siktir. <laughs> Çok gerildim.
Biz bekleriz de düşman beklemez.
O silahla beni siksen alamaz ama biliyor musun?
Ne var ki?
UMP'si var herhalde, emin değilim de.
Sağına soluna dikkat et.
Solda tepenin altına inmiş olabilir, haberin olsun.
Sağına soluna dikkat et. Aynen öyle. Sağına soluna dikkat et.
Veya sen tepenin altına inmeye çalışsana yolun
Alanda
Bence sen alanda
öbür
mıyım lan ben?
kal. Alanda kal. Alanda kal. Alanda kal. Hiç risk alma. Binanın arkasından dolaşabilir, dikkat et.
Solda solda.
Solda solda geliyor, solunda. Arkasından dolaşmış binanın.
Ne yapıyor bu deli amına daha şuraya gidiyor.
Winner winner chicken dinner. Adam adam.
İşte bu! Let's fucking get it! Abi işte bu!
<laughs> Çok gerildim ya. Beni çok yordu.
Zang.
Bu win'i kim bu hale getirdiyse Allah onun. Ama sonunda bir win aldık. Kaç el oynadık ya sabahtan beri. Güzel bir takım oyunu çıkarttığımızı düşünüyorum. Yani güzel oldu, iyiydi. Tanımazlar bunlar. Diyorlar yüksekte bilmesek de.
Üşüyorduk bak gülsek de ıslattı yağmurlar.